Onda kocamana bir ziyaret edelim dedik. Sürpriz bir ziyaret. Çamlık yoluna yukarı gidiyoruz. Lapa lapa kar yağıyor. Gurbetteki arkadaşların da sıla hasretini gidermeleri için bir çekim yapayım dedim. Güzel kar yağıyor. Yol beyazlanmaya başladı artık bundan sonra. Yol beyazlıyor. Evet, göründüğü gibi çok tatlı kar yağıyor. Evet, Adarlı mevkiine çıkıyoruz. Sezai, Sezai Emmi'nin evinin önüne yukarı gidiyoruz. Tabi buradan öteye durum değişiyor. Karın şiddeti daha fazla oluyor. Evet, burada yol kapanmış. Suyun aktığı yerlerde belli. Adarlı'dan bir görünüm.